Merhabalar. Merhabalar. Çok değerli yol arkadaşlarım, yoldaşlarım. Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramlarımıza sahip çıkmak, Cumhuriyetimize sahip çıkmak. Cumhuriyetimize sahip çıkmak, Atatürk'ümüze sahip çıkmak, Atatürk'ümüze sahip çıkmak, vatanımıza, milletimize sahip çıkmak anlamına gelir. Yolumuz belli. Atatürk'ün yolu. Türkiye Cumhuriyeti bağımsız bir devlet olarak ilelebet yaşasın. Mücadele 1918'de başlıyor. 7 ay sonra Samsun'a bir güneş doğuyor. Oradan Anadolu'ya ve Ulusal Kurtuluş Mücadelesi örgütleniyor. Anadolu toprakları üzerinde etnik yapısı, inanç grubu ne olursa olsun, mezhebi meşrebi ne olursa olsun, Anadolu insanı Kuvayi Milliye'nin etrafında, Atatürk'ün silah arkadaşlarının etrafında tek yürek oluyor, tek vücut oluyor. Emperyalist güçleri ülkeden temizliyor. Daha sonra Cumhuriyet'in kurulması, Cumhuriyet'in kurumlarının kurulması. Böyle taçlanıyor zaferler. Sadece top, tüfek, silah, savaş meydanlarında vuruşarak zafer kazanılmaz. Keşke ihtiyaç duymazsak, ülkemiz işgal altına alınmasa, savaşa ihtiyaç duymasak. Atatürk'ün dediği gibi savaş mecbur olmadıkça bir cinayettir. Yurtta sulh, cihanda sulh. Biz savaş sever değiliz. Biz barış severiz. Bütün halklar kardeş olsun. Bütün milletler kardeş olsun. Aramızda ülkelerle, silahla rekabet değil, bilimle, ilimle, irfanla, insanlıkla, kültürle, sporla, sanatla mücadele olsun. Savaşı reddediyoruz. Ama bugün 30 Ağustos'ta bu kutlu günü coşkuyla da kutluyoruz. İyi ki 30 Ağustoslar olmuş. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti bireyi olarak bu topraklarda yaşamanın onurunu, gururunu hep beraber yaşıyoruz. İnşallah bu böyle gidecek.
Bir hükümetin bir ülkeyi yönetme süresi bile değil. Bu zaferin kazanıldığı süreç. Ve daha sonra Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğü 1938'e kadar o kısa süre içerisinde neler olmadı neler. Türkiye demokrasiye adım attı. Türkiye hukuk devleti olma yolunda evrensel hukuk kuralları çerçevesinde yasalar yaptı. Kurumlarını kurdu. Müteşebbis yoktu. İş insanı yoktu. Müteşebbis yaratmak için önder fabrikalar kurdu. İnsanlar üretimi öğrensin, ihracatı öğrensin, ticareti öğrensin. Bütün bunları yaptı. Her şeyden önemlisi bana göre iki temel yasa ya da yasalar manzumesi önemlidir. Bir, medeni kanunda yapılan düzenlemeler, diğeri de laik eğitim sistemi, tevhidi tedrisat, öğretim birliği. Sen orada ayrı, ben orada ayrı. Sen ayrı cemaat, sen ayrı tarikat, ben ayrı devlet değil. Tek yerden. Devletin resmi Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı müfredatla seküler, çağdaş, bilime dayalı, aklı öne çıkaran bir eğitim sistemini bu ülkeye kazandırmalar oldu. Bunların altını çizerek özellikle iki noktaya vurgu yaptım. Bugün de en fazla şikayet ettiğimiz konuların başında bunlar geliyor. Kadınların bugün yaşadığı hukuki problemleri, çağ dışı kalmış yaşadığı problemlere dem vurdu. Bakın, inşallah çok yakın bir dönemde bu ülkeyi biz yöneteceğiz. Akıl feraset yönetecek. Ben inanıyorum. Canı yürekten inanıyorum. Onun inancının verdiği enerjiyle çalışıyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tüm Türkiye'de başarılı oldu. Mersin'de tarih yazdı. Küçük Türkiye'de. Türkiye'nin iz düşümü olan Mersin'de Tarsus'tan Anamur'a kadar rengarenk insanların yaşadığı Mersin'de tarih yazdı. Ve herkes mutlu. Herkes geleceğe güvenle bakıyor. Ben barışsever, insanları kapsayıp kucaklayan, ayrım yapmayan, fakir zengin, falanca bölgeden filanca bölgeden, falanca siyasi görüşten filanca siyasi görüşten ayrımı yapmayan bir anlayışa sahip belediye başkanı tarafından yönetiliyorum diyor. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı bu adam.
Hiçbir zaman kendimizin belediye başkanı değil, partimizin belediye başkanı olduk. Ve olmaya da devam edeceğiz. Türkiye genelinde de toplamda 412 belediyemiz var. 14 büyükşehir, il belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz. Bu önemli bir sayı. Sayısal olarak nüfusun yaklaşık %65'ini sizin yol arkadaşlarınız yönetiyor. Ekonominin %80'ini, 85'ini, ekonominin döndüğü bu şehirleri sizin yol arkadaşlarınız yönetiyor. O kadar önemli, o kadar kritik bir dönem ki eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacaksa bu iktidarın yolu yerel yönetimlerden, belediyelerden, belediye başkanlarının azminden, çalışkanlığından, halka inmesinden, halka sevgi elini uzatmasından geçecektir. Bu bilinçli olarak çalışmaya da devam etmemiz lazım. Ve ediyoruz da. Bütün belediyelerimizle Büyükşehir Belediyesi olarak uyumlu çalışma gayreti içerisindeyiz. Bizim için Toroslar çok önemli. 30 seneden sonra aldığımız halka sözümüz var. Toroslara hizmet edeceğiz. Torosları kalkındıracağız. Size söz verdik. Torosları kalkındıracağız. Aa, Abdurrahman Başkan da burada. Bir diğeri Tarsus. Söz verdik. Beraber hizmet edeceğiz, kalkındıracağız. Sadece oralar değil. İki, sembolik ilçemiz olduğu için söylüyorum. Yenişehir de bizim belediyemiz. Mezitli'de, Silifke'de, Aydıncık'ta, Anamur'da. Yeter ki işbirliğine açık olalım. 31 Mart'ta yeni bir umut kapısı açıldı. Bunun değerini bilmemiz lazım. Bu halka layık olmamız lazım. Gece gündüz çalışmamız lazım. Çalışacağız, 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 başaracağız. Bayramınız kutlu olsun.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.